Daha çok kötü ne yazık ki ülkemiz e, yani tamam toprak olarak bütün kalmış ama ekonomi olarak Türkiye çökmüş durumda. Ne yazık ki yani benim bir arkadaşım da kredi kartı borçları yüzünden ödeyemedi, çalışı ödeyemedi. Resmen bankanın tuzağına düştü. En son dayanamadı çocuk, intihar etti. O yüzden e, bankalar da ülkede olarak da bayağı bir bitik durumdayız. Hükümetin değişmesi lazım ve yeni gelen hükümetten ricamız bu e, duruma acil bir olarak bir el atmaları lazım. Yoksa gençliğin de ülkenin de hali berbat durumda.
Daha kötüye gidiyor. Yanlış. Daha kötü. Allah sabır versin millete. Bir şey diyemeyeceğim. Ne diyeyim? Allah kurtarsın milleti. Vallahi ben korkuyorum ya. Gerçekten korkuyorum. Çünkü torunuma verecek harçlığı düşünüyorum ben şimdi ya. Gerçekten.
E, kredi, kredi kartını kullanmasın, ödemesi yoksa kullanmasın. Ben kullanmıyorum, nakit hep çalışıyorum. Hiç kimseye bir lira da borcum yok yani. Kredi kartı bak göstereyim istersen şu anda cebimde bir lira bile ne kullanmam. Hani banka verdi, çok ısrar etti, verdi. Ben de aldım öyle cebimde duruyor. Aidiyet da vermiyorum. Versem zaten hemen iade edeceğim. Yani kredi kartını adam akıllı kullanmak lazım. Eğer ona yani bir iş adamı olursun ya da büyük bir iş yaparsın tamam kullanırsın ama e, mesela ben emekliyim. Kredi kartını kullandığım zaman onun faizini faizini nasıl ödeyeceğim? Onun için adımını böyle güzel güzel atacaksın.
Ee, bence çok daha vahim bir noktaya doğru gidiyoruz. Aldığımız hiçbir borcu ödeyemiyoruz ve gittikçe katlanan borçlarımız oluyor. Ee, geçim inanılmaz zor durumda şu an. Özellikle çocuklu aileler bu anlamda eminim ki çoğu bizim gibi e, aynı süreçten geçiyorlar. İcra takibi gelen yok şu an ama borcunu ödeyemeyen çok. Yani çevremizdeki insanların bir kısmı, hatta e, çoğunluğundan fazlası şu an borcunu ödeyemeyecek durumda. E, ek iş yapıyorlar, eşleri çalışmaya çalışıyor. E, birçok şeyden feragat ediyorlar, tatil yok, giyim e, çok kısıtlı. Yemek zaten e, çok daha kısıtlı. Gerçekten zor günler geçiriyoruz şu süreçlerde. İnşallah ülkemiz adına çok daha aydınlık günler bizi bekliyor olacaktır.
Tabii ki daha kötüye gidiyor. Çünkü insanlar e, geliri giderini karşılamıyor. Dolayısıyla e, borçla borcu kapatmaya çalışıyor. Ayları geçirmeye çalışıyor. Ama nereye kadar gider bilmiyoruz. Hayır, ben kullanıyorum E, ama yani gelir gider dengesini iyi kurmak gerekiyor. E, kullandığım ya da yaptığım harcamalarda gelirimi aşmayacak şekilde ya da ay sonunda bunu ödeyebileceğim şekilde harcadığım zaman problem olmuyor. Bence kredi kartı çok mantıklı bir durum. Ama kullanmak ve kullanmak arasında fark var.
Yani ben daha önce beş tane kullanıyordum bundan daha kaç sene önce. O zaman ödeyebiliyordum ama şimdi bir tane kredi kartı kullanıyorum, şimdi ödeyemiyorum. Çünkü her şeyi kredi kartına yükleniyorsun. Çünkü alım gücü az olduğu için kredi kartına yükleniyoruz hep. Her şeyimizi kredi kartıyla alıyoruz. O yüzden biz ay sonu geldi mi işin içinden çıkamıyoruz ya açıkçası. Hesabımızı ona göre yapamıyoruz.
Yani.
Daha kötü tabii. İyi olur mu? Boyuna kötüye gidiyor. Millet kredi kartına yüklendi zaten. Oradan alıp oraya veriyor, oradan alıp oraya veriyor. Bütün bankalar öyle. Ne yapsın? Ben de emekliyim mesela. on bin lira alıyordum. on iki bin beş yüz lira oldu. on iki bin beş yüz lira ne olacak ki? Hiç değişen bir şey yok. Aynı zamanda da yirmi beş yıl ödedim ben bunu. yirmi beş yıl ödeyen de aynı parayı alıyor. on beş yıl ödeyen de aynı parayı. Bu haksızlık mı? on yıl fazla ödedim ben. İnanır mısın? on yıl fazla ödedim. yirmi beş yıl öde-, ödedim. Aldığım para on iki bin beş yüz lira. on yıl, on beş yıl ödeyen de aynı parayı alıyor. Ben de aynı parayı alayım. Değişen bir şey yok ki. O zaman benim on yıllık şeyimi iade etsin geriye. Ben de aynı parayı alayım.
Daha kötüye gidiyor tabii ki. Yani bunun için ekonomist olmaya gerek yok. Her şey ortada. Fazla bir şey, şey söylemeye de gerek yok. Ya tabii ki yani daha kötü gidiyor. Yani ben de öğrenciyim ben de bu arada. Her şey belli yani. Kork, ya kullanırken endişe duyuyoruz ama mecburen de kullanıyoruz yani. Bunun için de yapacak bir şey yok. Yani kazandığımız para da hiçbir şey etmiyor. Mecburen kredi kullanıyoruz. Kredi kartı kullanıyoruz.
Kötüye gidiyor. Şu anda iyiye giden bir şey yok. Yani her şey kötüye gidiyor. Düşünebiliyor musun? Bugün bir ev kirası on yedi bin lira alandan yirmi bin lira, yirmi beş bin lira istiyorlar. Yani nerede bunun iyiliği? Hiç hükümetin iyilikle, insanlara yararlı bir şeyle uğraştığı artık kalmadı yani. Eskiden iyiydi ama şu anda ortam bozuk. Herkes krediye daldı. Bankada herkese verdi. Yani bir teminat bir şey yapmadan. Şu anda bankaya gidip de yani ev kredisi çekseniz başka eviniz var mı diyor. Daha garantiye almak istiyor. O zaman hiçbir şey sorulmadı. Takır takır cahil cühül insanlara verildi. Böyle açık veren kredi kartı borçları çok. Ama bir diyelim bir kişi kredi çektiyse, kaza kaybı üstüne de bir ev varsa zaten icra yoluyla alıyor onu yani. Onun için çok açık veren, üstünde hiçbir şey olmayan genç neslin kredi borçları var. Bunun açığı da olacak, ödeyemeyecek. Nereye giderse gidecek yani.
Durumlar daha kötüye gidiyor. Yani böyle gidişat yani çok iyi değil. Yani diyorlar ki dünya e, dünyada bu olaylar oluyor. Yani dünyada ekonomi sıkıntısı var ama ben bakıyorum öyle bir sıkıntı yok ki dünyada. Bizim Türkiye'de ama her anda pazara gidiyorsun. Bir torba iki üç tane bir şey alıyorsun. iki üç torbayı doldurmuyor bile yani bin liradan aşağı çıkamıyorsun yani. Bu ne bu şey? Yani asgari ücretle geçinmek çok zor oldu. Gerçekten de çok zor oldu. Bir ailede iki kişi, üç kişi çalışmıyorsa o aile geçinmesi çok zor. Yani ölmek mi lazım, ne yapmak lazım yani bu dünyadan gitmek lazım en azından. Değil mi?